Büyük bir şahsiyet olduğunda herkesin görüş birliği bulunan tabiinden Şakîk İbni Abdillah rahimehullah şöyle dedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı namazdan başka herhangi bir amelin terkini küfür saymazlardı. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır. Eğer namazı düzgün olursa işi iyi gider ve kazançlı çıkar. Namazı düzgün olmazsa kaybeder ve zararlı çıkar. Şayet farzlarından bir şey noksan çıkarsa aziz ve celil olan Rabbi, kulumun nafile namazları var mı bakınız der. Farzların eksiği nafilelerle tamamlanır. Sonra diğer amellerinden de bu şekilde hesaba çekilir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Namaz kılmak bir kimsenin mümin olduğunun delili olduğu gibi namazı terk etmek de kişinin küfre nispet edilmesine sebep olur. iki. Namaz ibadetlerimizin en önemlisi olup vaktinde kılınması, devamlı kılınması, terkinden sakınılması gerekir. üç. Kişinin Allah katında hesaba çekileceği ilk ameller hukukullah dediğimiz hesabı sadece Allah'a ait olan ibadet ve taatlerimizdir. dört. Hukukullah'tan hesabı ilk sorulacak amel beş vakit farz namazdır. beş. Farz namazların noksanlıkları nafile ibadetlerle tamamlanır. altı. Nafile ibadetlere devam etmek dünya ve ahirette müminin yararınadır. yedi. İnsanlar kıyamet gününde bütün yaptıklarından hesaba çekilecektir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize namazlarını tas tamam kılan müminler olabilmeyi nasip eylesin. Amin.